Merhaba sevgili izleyiciler. Zuhruf suresi dördüncü bölüm otuz üç ve kırk dördüncü ayetlerin mealleri ve tefsirleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. otuz üç ve otuz beş. Eğer insanlar tek tip bir topluluk haline gelecek olmasaydı, Rahman'ı inkar edenlerin evlerine her biri gümüşten tavan yukarı çıkmak için kullanacakları merdivenler, evleri için kapılar, üzerlerinde yaslanıp istirahat edecekleri koltuklar yapar, altınla da süslerdik. Ama bunların hepsi dünya hayatına ait geçici faydalardan ibarettir. Ahiret ise Rabbinin katında takva sahiplerine mahsustur. otuz altı. Allah'ın mesajını görmezden gelen kimseye bir şeytan tahsis ederiz. Artık bu onun arkadaşıdır. otuz yedi. Kendilerini doğru yolda zannederken bu şeytanlar onları yoldan saptırıp dururlar. otuz sekiz. Sonunda o kişi bize gelince şeytana hitaben keşke seninle aramız doğru, doğu ile batı kadar uzak olsaydı der. Ne kötü bir arkadaş. otuz dokuz. Zulmederek hak ettiğiniz için çekmekte olduğunuz azapta ortak olmanız bugün size bir fayda sağlamayacaktır. kırk. Sen sağıra duyurmak veya köre yahut apaçık sapkınlık içinde bulunan kimseye yol göstermek mi istiyorsun? kırk bir ve kırk iki. Ya seni alıp götüreceğiz, onlara da hak ettikleri cezayı vereceğiz yahut kendilerine yapacağımızı söylediğimiz şeyi sana göstereceğiz. Onlara hangisini yapmak istersek yapabiliriz. kırk üç. Artık sana vahyolunan kitaba sımsıkı sarıl. Şüphesiz sen dosdoğru yolun üzerindesin. kırk dört. O kitap sana ve kavmine bir hatırlatmadır. Yakında sorgulanacaksınız. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri otuz üç ve otuz beş. Allah Teala insanlar için yaratıp düzenlediği dünya hayatında kabiliyet, servet, düşünce ve inanç bakımından hepsi birbirine benzeyen aynı özellikleri taşıyan insanların olmasını değil, toplu hayatı oluşturmak ve devam ettirmek, hür iradeyle seçim yapmaya imkan vermek ve böylece imtihan maksadını gerçekleştirmek için gerekli bulunan farklılığı murat buyurmuştur. Onun katında geçici dünya nimetlerinin değeri yoktur. Bunlara sahip olmak da Allah sevgisinin kanıtı değildir. Pek çok hikmet çerçevesinde Allah sevdiklerini ve sevmediklerini zengin de kılar, yoksul da. Kimi zaman birilerini iktidara getirir, kimi zaman diğerlerini. Onun sevdiklerine tahsis ettiği nimetler burada değil, ebedi alemdedir. Müşrikler büyüklüğü Allah'ın rahmetine mazhar olma şansını asalet ve servete bağlamakla yanılıyorlar.
Eğer Allah'ın yukarıda özetlenen dünya düzeni, muradı olmasaydı, inansın inanmasın, bütün insanları servette ve refahta eşit kılardı. Bu takdirde kafirlere servet ve iktidar verirse bütün insanlar küfrü, müminlere servet ve iktidar verirse bütün insanlar imanı seçmeye yönelirlerdi. Halbuki Allah böyle dolaylı yoldan da olsa insan iradesine müdahale etmek istemiyor. Onların serbest seçimleriyle farklı olmalarını istiyordu. otuz altı ve otuz sekiz. İnsanın hiç dünya, insanın iç dünyasında daima bir ikilik, çelişki, eğilim ve seçim vardır. Bunların iyi olan, yani Allah rızasına çeken kısmı insan fıtratına yüklenmiş bulunan din duygusundan, ezeli sözleşmeden, ilahi ruhtan ve melekten gelir. İnsan gördüğü eğitimin de yardımıyla iradesini kullanarak kendi bu iç çekime bıraktığı, İslam'ın anlamı da budur. Resulün mesajını rehber edindiği sürece nefsin ilahi ruha dönük yönü gelişir. Bunun rengi bütünü kaplar. Kötüye aşağı, kötüye aşağı varlık tabakalarına çeken güce teslim olduğu ilahi mesaja kulaklarını tıkadığı sürece de artık onun danışmanı kendine mahsus şeytandır. Şeytanın işi meleğinkinin tersine insanı Allah'tan uzaklaştırmak, beşeri arzuların tutsağı haline getirmektir. Böyle bir ömür geçirip ölen insan Rabbinin huzuruna çıkarıldığında yaptıklarının ve seçiminin ne kadar yanlış olduğunu anlayacak. Fakat iş işten geçmiş olacak. otuz dokuz. Dünyada arkadaşların acılara ortak olmaları bazen acıları hafifletir ancak ahirette herkesin hak ettiği cezayı çekmesi murat edildiği için şeytan türünden arkadaşların aynı cezayı çekmesi, çekilen cezaya bu manada ortak olmaları çekenlerin acılarını azaltmayacak, onlara bir fayda vermeyecektir. kırk ve kırk dört. Şartlanmışlık sebebiyle doğruyu dinleme, görme ve doğru düşünme kabiliyetlerini kaybetmiş kimselere laf anlatmak imkansız gibidir. Bu gerçekten hareketle Hazreti Peygamber'in ve onun tebliğ sünnetini yerine getiren ümmetin neden bizi dinlemiyor ve anlamıyorlar veya bunca zulme ve sapkın inançlarda ısrara rağmen niçin bunlara hak ettikleri ceza, ceza verilmiyor sorularıyla bunalmamaları, aksine sabretmeleri, işi Allah'a bırakmaları gerekmektedir. Allah Hazreti Peygamber'e müşriklerin akıbetini gösterse de nitekim bir kısmını Medine döneminde göstermiştir. Göstermese de gerekeni yapacak, herkese hak ettiğini verecektir. Çünkü onun kudreti karşısında duracak bir güç yoktur. Evet sevgili izleyiciler, dördüncü bölümümüzü tamamladık. Beşinci bölüme kadar esen kalın.